Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, adım Çilek.
Hı hı.
Ee, Dicle Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Meslek Yüksekokulu Antrenörlük Eğitim Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Ee, aynı zamanda Türkiye Basketbol Federasyonu Milli Takım Altyapı Antrenörüyüm.
Hı hı.
Ee, H I S Federasyonu'na bağlı Wellness ikinci kademe antrenörüyüm.
Ey maşallah diyoruz. <laughs>
<laughs> Spora çok küçük yaşlarda başladım. Benim vazgeçilmezim diyebilirim aslında.
Hı hı.
E, sporun kişinin yaşamı üzerinde ne kadar etkili olduğunu düşüncesinde olduğum için aslında e, Tunceli'de böyle bir oluşumun içine girmiş bulundum. E, salonum sadece çocuklar ve dediğiniz gibi kadınlara hizmet vermekte.
Kadınlar. Hı hı.
Evet, pilates, jimnastik, bale, e, çeşitli egzersizlerle ilerliyoruz.
Peki buranın yolculuğunu merak ediyoruz aslında.
Buranın hikayesi aslında dediğim gibi ben beden eğitimi bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Ee, süreç çok uzun evveliyata dayanıyor. Dediğim gibi kendim federasyon eğitmeni olduğum için e, doğru yerde durmak ve insanlara doğru bilgiyi vermek çok önemli.
Hı hı. Doğru söylüyorsun. Peki buraya geldiğimizde hangi hizmetlere ulaşabiliyoruz? Çocuklar için ve kadınlar için.
Çocuklarımız için jimnastik ve bale eğitimimiz var. Kadınlar için pilates, tabata, kardiyo egzersizleri, kilo alma, kilo verme ve çeşitli fizik tedaviye dayanan kas güçlendirme, postür hareketlerini sağlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sabah kaçla kaç arasında çalışıyor?
Sabah saat sekizde başlıyoruz, akşam saat sekize kadar açız.
Açığız. Bir kadın buraya geldiğinde karşısına neler çıkıyor, neler yapabilir?
Vücut analizini yapıyoruz.
Hı hı.
Vücut analizi neyi istiyorsa biz kadına onu veriyoruz.
Hı hı.
Yani atıyorum kadında insülin direnci yüksekse, kadının tiroidi varsa hadi sen gel diğer normal hiçbir sıkıntısı olmayan değerdeki kadınla aynı tabata yap kalk demiyoruz.
Hı hı.
Önce kadının vücudu, kadının bedeni ve kadının isteği bizim için çok önemli.
Hı hı. Ee, çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi izninizle biraz seyircilerime dönelim.
Çok sağ olun.
Bir sonraki firmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.